Sevgilim, çıkıyor muydun?
Çıkıyorum, ne olacak?
Öyle ben bir şeyler içeriz diye gelmiştim.
Hı. Susamadın değil mi? Hı? Çeneni kapatamadın. Hemen yetiştirdin.
Anlamadım. Yanlış bir şey mi yaptım?
Ay, bahçenin halini gördün mü sen?
Bahçe, çuvallar vardı.
Hı. Hı. Peki <clears throat> neden çuvallar var bahçede biliyor musun? Çünkü sen çeneni kapatamadın. Gidip babamla konuşup benim basketbol oynadığımı söyledin. Ve sağ olsun babam şimdi basket sahası yaptırıyor.
Ben sadece bilsin diye, yani sen söylemezsin diye söyledim.
Hı, doğru. Söylememiştim. Ve bunun bir nedeni vardı. Ama her zamanki gibi sen burnunu soktun ve her şeyi mahvettin.
Ben kötü, kötülük olsun diye yapmadım. Yani kötü bir şey düşünmedim. Sadece aranız kötü diye sizin. İyilik yapmak istedim, yardım etmeye çalıştım.
Hı. Peki senden yardım isteyen oldu mu?
Hayır.
Şş, ne? Duyamadım.
Hayır.
Ha, aynen. Olmadı. O yüzden bir daha benim işlerime karışma.
Oo Aksel'im hoş geldin. Görünmüyorsun ne zamandır?
Abi bizi biliyorsun işte ya, koşturuyoruz.
İyi hadi bakalım. Ne yapacaksın bu akşam, dövüşecek misin?
Var mı yeni birileri?
Vallahi iki tane yeni arkadaş var ama sikletiniz uyar mı bilmem.
Abi beni biliyorsun, onlara uyarsa bana her türlü uyar.
İyi göreceğiz hadi bakalım.
Aksel. Bir arkadaş var, biraz önce geldi. Lisansı var ama ben de tanımıyorum. Dövüşür müsün?
Dövüşürüz. Kimmiş?
Kardeşinin kız arkadaşına aşıksın ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.